Sohret Yelen Akademi'den herkese merhabalar. İki nokta arasındaki uzaklık kısmıyla devam etmek istiyorum. Analitik geometri on birinci sınıflarımız için konu anlatımına. İki nokta arasında e, uzaklığımız nasıl oluyor? İki nokta arasındaki uzaklık aslında e, koordinat sisteminde noktaları verdiğimizde gördüğünüz bir dik üçgen var şurada. Pisagor teoreminden geliyor. Dik kenarların karelerinin toplamları hipotenüsün karesine eşittir kavramından yola çıkarak şöyle bir formül oluşuyor. O zaman biz buradan, şunu sileyim, hemen göstereceğim tekrar. Biz buradan e, noktalarımız verilmiş. A noktası eksi ikiye üç, B noktası bire A olmak üzere A ile B arasındaki uzaklık da üç birim olduğuna göre A kaçtır? A ile B'nin arasında üç birimli bir, birimlik bir uzaklık varsa, şurası B noktası, şurası da A noktası ise, şöyle bir dik üçgen oluşturduğumda şurası ve şurası işte bize lazım olan kısımlar. E burada y ekseninde y'lerin farkı, x ekseninde de x'lerin farkı oluşturuyor burayı. O yüzden de bizim formülümüzde direkt olarak ne gelecek? İkinci e, noktadan birinci nokta x olarak çıkartırsın. İkinci noktadan birinci noktayı çıkartırsın y olarak. İşte bunların kareleri bize bu formülü veriyor. Şimdi yapalım gelin. Bizim e, A noktasında eksi ikiye üçtü. A B uzunluğu eşittir. Ne dedi bize? Ee, kök içerisinde diyeceğiz. X'imiz bir eksi eksi iki. Karesi artı y'si a eksi üç. Bunun da karesi. Bu şekilde. Şimdi her iki tarafında karesini alırsam şu kökten kurtulurum. Bunun karesi ve bunun karesi diyeceğim. Bir de ne vardı? A B uzunluğunu bana üç birim olarak vermişti. O zaman üçün karesi eşittir. Ee, bir eksi eksi artı oldu. bir artı ikiden üçün karesi yaptı burası. Artı A eksi üçün karesi oldu burası da. Ee, daha sonra ne diyoruz? üçün karesi dokuz eşittir dokuz artı A eksi üçün karesi. dokuz diğer tarafa giderse sıfır olmaz mı? O zaman A eksi üçün parantezinin karesi eşittir sıfır olmaz mı?
Hatta her iki tarafında şöyle karekökünü aldığımızda kare ile kök gitti. Bizim a eksi üç değerimiz eşittir sıfır olursa buradan ne diyoruz? A ifadesi artı üç olarak karşımıza gelir diyoruz. Yani bu sorular aslında çok kolay. Hemen diğer örneğimize geçelim ve orada tekrar edelim. E, A B noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Bakın x'inden x'ini çıkartıyorsun, karesini alıyorsun. O zaman A B uzunluğunu eşittir diyorsun. Ee, daha sonra ne oldu? Karekök içerisinde eksi iki eksi bir karesi artı y'si üçe eksi bir. üç eksi eksi bir karesi. Kapattık kökümüzü. Daha sonra e, eksi iki, eksi bir, eksi üç yaptı. Eksi üçün karesi de artı dokuz. Artı üç eksi eksi artı oldu. üç bir daha dört yaptı. dördün karesi on altı yaptı. on altı dokuz daha kök içinde yirmi beş yaptı. yirmi beş de dışarıya ne oldu? beş birim olarak geldi. Bu şekilde yapıyoruz. Yani emin olun çok zor değil. Olayımız neymiş? x iki ikinci noktadan seçtiğiniz, ikinci olarak seçtiğiniz bir noktadan x iki eksi x bir karesi artı y iki eksi y bir karesi. Bunların karekökünü aldığınızda size uzunluğu veriyor diyormuşuz. Bu kadar yani. O zaman bu diğer sorular sizin olsun. Ben ileriye doğru geçeyim. Hatta cevap anahtarından da kontrollerinizi yapabilirsiniz. Takıldığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Yine bir örneğimiz var. Ardışık olmayan iki köşesinin koordinatları. Ee, eksi üçe üç, C'si A noktası, C noktası da dörde iki olan A B C D karesinin alanı kaç birim karedir? Köşe e, iki ardışık olmayan iki köşe dediği zaman bunun bir kere köşegen olduğunu anlamamız lazım değil mi? Şu A ile B ardışık köşelerdir. D ile C ardışıktır. C ile B ardışıktır. B ile A ardışıktır. Ama şurada gördüğümüz A ile C ardışık olmayan iki köşe ve bunların köşegen olduğunu gör. E, iki köşenin işte bu şekilde şu aralarındaki mesafeyi, uzunluğu bulursak değil mi? E, biz bu e, şekilde ne yapabiliriz? Bir şekilde e, cevabımıza ulaşabiliriz veya istediği sorunun istediği şey neyse onu yapabiliriz. Gelin bakalım şimdi. Bizden ne istiyor? A B C D karesinin alanını istiyor. A B C D karesinin bir kenar uzunluğunu bulursam alanını bulacağım değil mi? Ee, Köşe koordinatları eksi üçe üç. Şimdi ben şunu bulduğumda ne yapabilirim? Kare dediği için karede neydi? Bu kenarla bu kenar birbirine eşitti. O zaman şuna ben e, x desem, şuna ben x desem x kare artı x kare eşittir A C'nin karesi olmaz mı? Pisagor'dan hatırlıyoruz. E işte burada ben A C'yi bulduğumda iki x kare eşittir A C'nin karesi olmuş olacak. Tamam mıdır? Şimdi o zaman gelin şurada hemen hazır çözülmüşü var diyerek ilerleyeceğim ama e, A C uzunluğumuz ne yaptı? İkinci nokta, birinci nokta dört eksi eksi üç artı üç diyorum artık buraya. Karesi artı e, ikinci nokta iki, birinci nokta üç, iki eksi üç karesi. Kökünü aldığımda neyi verecek bana? A B, A C uzunluğu. Şimdi devam ediyorum. dört, üç daha yedi, yedinin karesi kök kırk dokuz yaptı. Artı e, eksi birin karesinden de bir geldi. Kök elli oldu burası. Kök elli. elli dışarıya nasıl çıkar? iki çarpı yirmi beşten beş kök iki olarak çıkar. Şimdi benim bu aradaki A C uzunluğum kök ikiymiş. Ana, pardon, trigonometriden de hatırlıyorsunuz doksan derecenin karşısında iki kenar birbirine eşitse neydi? doksan derecenin karşısı kök iki idi. O zaman burası ne yapar? beş beş yapar. O zaman karenin küçük kenarları birer tane ne oldu? beş beş. O zaman alanı ne olur? Alanı da beş kere beşten yirmi beş olur. Bu şekilde yani. Diğer soruları yine size bırakıyorum. Eğer çözdürmek istediğiniz olursa dediğim, her zaman dediğim gibi mesajlarla ulaşabilirsiniz. Yeni nesil sorularım var. Ee, buralarda onları daha sonra bir genel tekrar olarak yapabiliriz. Ee, o zaman diğer e, pro, e, videomuzda buradan e, bu programdan devam edelim. Doğru parçasının orta noktası konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.